Hepimiz bir gün kendimize sormuşuzdur. Ben neden buradayım? Bu hayatın amacı ne? İnsanlık tarihi boyunca filozoflar, bilim insanları ve peygamberler bu soruya cevap aramış. İnsan yaratılışından itibaren hem maddi hem de manevi bir yolculuk içerisindedir. Ama bu yolculuk sadece bir bedende yaşamaktan çok daha fazlasıdır. Ruhun bir sınav alanıdır. Kur'an, insanın yaratılış amacını bize çok net bir şekilde ifade eder. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altıncı ayet. Yani bu dünyaya gönderilme sebebimiz sadece yaşamak ya da mutlu olmak değil, Allah'a kulluk etmek, ona boyun eğmek ve gerçek manada kendimizi tanımaktır. İnsan diğer canlılardan farklı olarak akıl, irade ve vicdanla donatılmıştır. Bu özellikler bize büyük bir sorumluluk yükler. Her birimiz kendi seçimlerimizden sorumluyuz. Yaptığımız her davranışın bir karşılığı vardır. Hayatın anlamını kavramak, bu sorumlulukları fark etmekle başlar. Allah insanı yaratırken ona özgür irade vermiştir. Yani doğruyu ve yanlışı seçme yeteneğimiz var. Ama bu yetenek aynı zamanda bir sınavdır. Hayat boyunca karşılaştığımız zorluklar, sıkıntılar ve mutluluklar aslında bizim ruhumuzu olgunlaştırmak, sabrımızı ve şükür bilincimizi geliştirmek içindir. Kur'an'da dünya, geçici ve sınav yeri olarak tanımlanır. Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak iyilik ve kötülükle deniyoruz. Enbiya Suresi otuz beşinci ayet. Bu ayet bize hayatın yalnızca bir başlangıç olduğunu hatırlatır. Dünya hayatı, kalıcı olan ahiret hayatına hazırlık sürecidir. Dünya hayatı boyunca bizden istenen, sadece iyi yaşamak değil, aynı zamanda zorluklar karşısında metanet göstermek, başkalarına faydalı olmak ve Allah'a olan bağlılığımızı korumaktır. Her zorluk bir fırsattır. Her imtihan ruhumuzun sınırlarını keşfetmemize vesile olur. İnsan fiziksel bedeninden ibaret değildir. İçinde bir ruh ve vicdan vardır. Bu ruh, dünya hayatında doğru yolu bulmak, iyiyi ve kötüyü ayırt etmek için sınavdan geçer. Peygamberler insanlara bu yolculukta rehberlik etmiştir. Onların getirdiği mesaj, insanın kendi özünü ve yaratanı tanımasına yardımcı olur. Ruhsal gelişim, sabır, şükür, dua ve ibadetle mümkün olur. Her ibadet insanın kalbini temizler, vicdanını güçlendirir ve Allah'a yaklaşmasını sağlar.
Bu dünyaya gönderilme amacımızın en temel yönlerinden biri, ruhumuzu olgunlaştırmak ve ahiret yolculuğuna hazırlanmaktır. Hayatımız boyunca maddi şeylere önem veririz. Para, makam, başarı, eğlence. Ancak hepsi geçicidir. Kur'an, dünya hayatının aldatıcı olduğunu ve sadece ahiret hayatının kalıcı olduğunu hatırlatır. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Hadid Suresi yirmi ayet. Bu perspektifle baktığımızda hayatın anlamı sadece geçici zevklerde değil, kalıcı değerlerde ve Allah'a kullukta yatar. Her nefes, her an bir imtihandır. İnsan, dünya hayatında yaptığı seçimlerle hem kendi ruhunu hem de sonsuz hayatını şekillendirir. Hayat bir seçimler zinciridir. Her seçim bizi ya Allah'a yaklaştırır ya da ondan uzaklaştırır. Kötülüklerden kaçmak, iyilik yapmak, yardım etmek, adaletli olmak, bunlar insanın yaratılış amacına uygun davranışlardır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Kim zerre miktarı kadar hayır işlerse onu görür. Kim zerre miktarı kadar kötülük işlerse onu görür. Zilzal Suresi yedinci ve sekizinci ayetler. Bu, küçük görünen davranışların bile büyük bir önem taşıdığını gösterir. Hayatın amacı, büyük ve küçük her davranışımızda Allah'ı razı etmeye çalışmaktır. Hayatta karşımıza çıkan sıkıntılar bizim için birer imtihandır. Sabır, şükür ve tevekkül bu imtihanlardan geçmenin yollarıdır. Allah, insanın başına gelen sıkıntılarla onu yıldırmak değil, olgunlaştırmak ister. Peygamber Efendimiz buyurur, müminin her sıkıntısı sabırla geçerse, onun için bir sevap vardır. Hayatın amacı sadece mutlu olmak değil, mutluluk ve sıkıntı arasında doğru dengeyi bulmak, vicdan ve ruh yolculuğunu tamamlamaktır. Biz sadece birey olarak değil, toplum içinde de sınavdayız. İnsanlara yardım etmek, adaletli olmak, doğruluk ve iyilik yolunda rehberlik etmek. Tüm bunlar Allah'a kulluğun bir parçasıdır. İnsan bu dünyaya yalnızca kendi hayatını yaşamak için değil, başkalarına faydalı olmak, iyilik yaymak ve insanlığa rehberlik etmek için de gönderilmiştir. Özetle biz bu dünyaya sadece yaşamayı öğrenmek için gelmedik. Biz bu dünyaya Allah'a kulluk etmek, ruhumuzu olgunlaştırmak, iyilik ve kötülük arasında doğru yolu seçmek ve ahiret yolculuğuna hazırlık yapmak için gönderildik. Her nefes, her an bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirmek sadece kendimiz için değil, çevremiz ve insanlık için de bir sorumluluktur.
Dünya hayatı bir sınav alanıdır ve bizler bu sınavdan başarıyla geçmek için gönderildik. Hayat kısa ve geçicidir ama seçimlerimiz kalıcıdır. Önemli olan bu dünyada doğru yaşamayı, iyi olmayı ve Allah'a yaklaşmayı öğrenmektir. İşte biz bu dünyaya bu yüzden gönderildik.